Olamaz saçım. Her neyse. Bu maskottan sıkıldım. Olamaz maskot. Ben gerçekten senden çok sıkıldım.
Ama Diana, ben seni seviyorum.
Maskot, anlamıyor musun? Ben Smile'ı seviyorum. Bu şekilde davranırsan ne yapabilirim acaba? Neden sen sürekli peşimden koşuyorsun?
Diana, benimle çıkmanı sağlamak için ne yapmam lazım bilmiyorum.
Maskot, hiçbir şey yapmana gerek yok ki. Smile'la çıkıyorum.
İstersen kostümü çıkartıp sıradan bir erkek de olurum. Ne dersin?
Sana söyledim, ben Smile'a aşığım. Sen sinirimi bozmaya başladın. Eğer bu şekilde devam edersen bizim maskotumuz olma şansını da kaybedersin. Beni anlıyorsun. Buna bir son ver.
Arkadaşlar bugün konumuz trafik kuralları. Sürücü kursuna gidenler kimler acaba söyleyebilir misiniz? Ben.
Biz.
Ben ehliyet almıştım. Benim hem ehliyetim hem de arabam var. Tamam o zaman ehliyeti ve arabası olmayanlardan başlayalım. Nasya. Bu çok korkunç olacak. Hey, kesinlikle bir doğru cevap bile vermeyecek. Nasya, bir yeri nasıl gösterir söyleyebilir misin?
Hayır.
Hayır.
Ben burayı göstereceğim ve adı da Pipetovka.
Aferin. Bunun adı Pipetovka değil, Pipetovka. Şimdi Yana'yı alıyoruz. Hadi.
Olamaz. Neden ben? Bütün bunlar Diana'nın suçu. Aa, gerçekten inanamıyorum.
Evet Yana, şimdi de gülme sırası bana geldi.
Nasya doğru cevap vereceğim.
Yana, bu işaret ne olabilir?
Bu ana yol anlamına gelir.
Peki ya bu nedir?
Bu da yolun sonu demek.
Tamam, yerine otur bakalım. Şimdi tahtaya.
Merhaba Mike öğretmenim. Geç kaldığım için üzgünüm. Yerime geçeyim.
Diana tahtaya.
Arkadaşlar merhaba, konu nedir? Bugün neyi çalışacağız acaba?
Diana, bugünkü konumuz trafik kuralları.
Tamam.
Diana, sen hangi trafik işaretlerini biliyorsun?
Mesela bu park yeri demek.
Ne, ne park yeri?
Arkadaşlar bilmiyor musunuz? Buradaki P harfi park edebilirsiniz anlamına geliyor işte.
Aferin sana Diana. Yerine oturabilirsin ama geç kaldığını yazmam lazım.
Olamaz. Diana, Diana neden geç kaldı ki?
Diana neler oluyor? Diana, bugün okula hep birlikte gelmemiz gerekliydi. Ne oldu?
Tamam, sırada Patrick var.
Kızlar daha sonra size her şeyi anlatacağım. Bir şeyler oldu.
Ben bir yarışçıyım ve kurallara ihtiyacım yok.
Arkadaşlar kimler derste hazır söyler misiniz? Bugün konumuz gençlerin yaptıkları kıskançlıklar olacak. Hey Cici.
Ben bu konuya özel olarak hazırlandım. Size bir şey anlatmak istiyorum. Benim yakın arkadaşlarım beni kıskanıyorlar. Buna inanabiliyor musunuz? Evet, gerçekten kıskanıyorlar. Kim oldukları da belli. Marusya ve Julie. Bence insanları kıskanmak hiç de iyi bir şey değildir. Öyle düşünüyorum.
Aa, ne, dedin?
ne dedin?
Biz seni kıskanmıyoruz ki Cici. Sadece hava atmaya çalışıyor. Hava atmaya çalışan kızlar gerçekten çok sinirlerimi bozuyorlar.
Tepkilerine baksanıza. Böyle tepki vermelerinden belli oluyor zaten. Beni kıskandıkları için bunu söylediler.
Tamam. Kurbağa Amigo kızlar takımı, siz neler söylemek istersiniz?
Benim söylemek istediğim bir şey var. Kurbağa takımını herkesin kıskandığını biliyorum. Mesela tavşan takımı.
Aa.
Tavşanlar bize kıskanıyorlar.
Mopa hava atmayı kessene. Sizi kimsenin kıskandığı falan yok. Ben de konuşmak istiyorum. Ben kıskanç birisiyim. Brons'u kıskanıyorum. Hey Max, neden? Biz arkadaşız.
Max tamam. Bize neden Bros'u kıskandığını açıklasana.
Çünkü onun bir motosikleti var ama benim yok. Max sana söyledim. Benim motosikletim senin sayılır. Çünkü yakın arkadaşız.
Arkadaşlar bakın Bros ne kadar iyi bir insan. Motosikletini bile bu arkadaşıyla paylaşmak için hazır olduğunu söylüyor. Bros gibi insanlar kimseyi kıskanmazlar. Aferin sana Bros.
Kıskanıyorsun Julie.
Neden kıskanayım ki Cici? Aa Diana neler oluyor?
Kızlar ne istersiniz acaba?
Ay sıcak çikolata istiyoruz.
Evet, dört sıcak çikolatanız geliyor. Kurbağalar.
Bugün paramız yok bizim.
Kızlar eğer paranız yoksa kafeye gelmemeniz lazım. Hadi.
Diana neler oluyor? Sen niye geç kaldın söylesene.
Kızlar tam okula gelecektim. Arkamda bir ses duydum. Birinin beni takip ettiğini gördüm. Yine yoluma devam ettim ve arkama bakmadım. Herkes olabilir diye düşündüm. Ve okulun içerisine girdim. Birden arkamı döndüm ve bir baktım maskotmuş. Beni takip ediyordu. Koşarak tuvalete gittim ve ne oldu biliyor musunuz? O da geldi.
Sonra ne oldu?
Sonra? Kızlar, o bana yine aşkını itiraf etti. Beni gerçekten seviyormuş.
Aa, olamaz, o çok tuhaf.
Hey, hey sıcak, sıcak çikolata.
Ice, biz de sıcak çikolata alabilir miyiz acaba? Sonra para vereceğiz.
Kızlar ben o şekilde satış yapmıyorum. Eğer sizin paranız yoksa sevgiliniz alsın.
Aa Diana peki sen ne söyledin?
Teşekkürler Ice. Diana gerçekten çok merak ediyoruz.
Kızlar ben ona ne diyebilirim? Benden uzak dur yoksa çok kötü olacak ve ben Smile'a aşığım dedim.
Diana, Diana o ne dedi? Anladı mı?
Kurbağalar beni dinliyorsunuz öyle değil mi?
Biz, Biz dinlemiyoruz.
Kızlar maskot beni anlayamadı.
Kosya şuna bak. Dima aferin sana. Hey Ice, bize iki milkshake versene.
Futbolcular bize sıcak çikolata alır mısınız?
Tamam gençler, siz oturun, hemen getiriyorum.
Lütfen sıcak çikolata alsanıza.
Mary tamam, sana sıcak çikolata alacağım ama başka hiçbir şey almam, anladın mı? Benim de öyle fazla param yok.
Dima harikasın.
Kosya lütfen sen de bana sıcak çikolata alır mısın?
Tamam.
Arkadaşıma da al. Evet biz yakın arkadaşız. Lütfen bana da al. Hadi ama çok istedim.
Aa kızlar, ben bazen kurbağaları kıskanıyorum.
Olamaz, sen ne diyorsun Diana?
Evet, onların hayatı bizimkinden daha kolay. Haklısın ama onlar sorun yaşıyor. Ice, beni dinler misin? Bak, ben sıcak çikolata, bir paket makaron, marshmallowlu kahve ve kurabiye alacağım.
Bu kurabiyeden...
Evet, bir pakette patlamış mısır.
Tamam, yeter mi Mary?
Dima seni seviyorum.
Kızlar hadi siz oturun, ben sipariş veririm. İki sıcak çikolata alalım. Tamam arkadaşlar, yakında okul partimiz var. Ben ne yapacağım anlatayım mı?
Ne?
Vay canına Smile. Hey, ne söyledi? Bu harika. Evet arkadaşlar, var mısınız? Ben buna hazırım. Başka bir şey için para biriktirmemize hiç gerek yok. Zaten kıyafet falan da almak çok saçma. Bu dediğimi andırsak harika bir parti yapabiliriz. Ne diyorsunuz? Tamam Smile ama D J ben olmak istiyorum. Max şaka mı yapıyorsun? Bana baksana. Tabii ki de D J ben olacağım. Saçmalama.
Tamam,
Biz para vermiyoruz. Tamam arkadaşlar, o zaman sırayla D J olacağız. Bros sen var mısın? Söyle. Bilemiyorum. Ne, ne var, var kızlar? kızlar?
Arkadaşlar biz bir şey bulduk. Size de göstermek istiyoruz.
Evet ama bu bir sır.
Ne var, ne var kızlar?
Arkadaşlar gidelim hadi ama. Biraz acele etmeliyiz.
Evet, ne var?
Gerçekten çok güzel.
Evet, ne cici?
Arkadaşlar işte burada. Nasıl parlak. Bakın. Birisi bunları unutmuş olmalı. Kimsenin ihtiyacı da yok sanırım.
Bunları alacağız ve gerçekten de çok güzel olacağız.
Deli misiniz? Siz neyden bahsediyorsunuz?
Arkadaşlar aslında durum ortada. Ama siz bunu birazdan anlayacaksınız.
Tamam kızlar, onlara gösterelim.
Arkadaşlar bizim kızları bunları giymiş bir şekilde hayal etsenize. Ben Cici'yi yakıştırdım. Rusya'ya yakışmaz. O fazla uzun olur.
Arkadaşlar baksanıza.
Kızlar durun biraz. Aa, giyemiyorum. Beklerseniz sevinirim.
Çıkartın. Korkunç olmuş. Spor ayakkabısı iyiydi.
Hey, beğenmediler.
Benim Artem'im beni topuklu ayakkabıyla görmedi. Giyemedim ki.
Diana bence eve yalnız başına gitmemelisin.
Eğer yine peşinden koşarsa yanında birilerinin olması kesinlikle daha iyi olacak. Kızlar hanginiz Diana ile eve yürüyecek? Kızlar bugün benimle eve kadar gelebilir misiniz?
Hayır.
Erkeklerle olacağız.
Bence Smiley bul ve onunla konuş. O yardım eder.
Evet haklısınız. Gidelim Smile'le konuşalım. Ona soracağım.
O
Umarım gelir.
Pembe balon, pembe çiçekler. Hediye için pembe kutu var. Bir de pembe kurdele istiyorum.
Her şey bugün gelmeli. Kargocu bugün getirebilir değil mi? Tamam, bir şekilde Diana'nın yanına gideceğim. Ve ona aşık olduğumu itiraf edeceğim. Bence mutlu olur. Hayır diyemez.
Aa, basketbolcular, eğer buradaysanız çıkın.
Özellikle de sen Smile. Smile, konu Diana ile ilgili. Hadi ama acele et.
Neler oluyor?
Diana.
Diana.
Smile bak, seninle bir şey konuşmak istiyorum. Bu maskot benim peşimden koşuyor. Okul tuvaletinde de aşkını itiraf etti. Bu yüzden de Smile bugün Diana'yı eve bırakman gerekli.
Çünkü biz gelemiyoruz.
Demek maskot peşinden koşuyor öyle mi? Bu maskotu takıma kim kabul etti? Okula kim aldı?
Biz.
Biz.
Evet kızlar, o zaman Diana ile eve siz gideceksiniz. Bu konuda Diana'ya yardım edemem. Maskot gerçekten de gıcık.
Ama biz gidemeyiz.
Ama biz gidemeyiz.
Erkeklerle birlikte yürüyecektik.
Kızlar, biz bugün birlikte yürüyemeyiz.
Çünkü partiye malzemeleri almamız lazım.
Aa, tamam gidelim Diana.
Aa, peki gidelim Diana. Aa, teşekkürler Smile. Kızlar harika erkek arkadaşlarınız var.
Olamaz arkadaşlar. Ben Diana'yı reddettim. İsmail, biliyorsun parti için almamız gereken şeyler var.
Smile, ya kızlarla eve yürüyeceğiz ya da malzemeler için alışverişe çıkacağız. Onlar eve gidebilirler.
Gidelim.
Kızlar erkek arkadaşlarımız ne kadar havalı değil mi? Bizimle eve yürümek istemediler.
Evet, Bros'un haline baksanıza. Affetmeyeceğim. Ayrılmayı da düşünüyorum.
Kızlar biz şimdi ne yapacağız? Hepimizin evi farklı yerlerde. Durumumuz çok kötü. Bu maskot yüzünden ne kadar çok sorun çıkıyor. Hey kızlar, ben bir çözüm yolu biliyorum. Ne?
Ne?
Maskot.
Ne diyorsun?
Ne var? Diana peki nerede?
Spor salonunda da değilmiş.
Kızlar giyinme odasında filan olabilir.
Oraya gidelim Diana.
Diana korkuyoruz.
Diana korkuyoruz.
Şşş.
Merhaba, hediyem hazır mı acaba? Çiçekler geldi değil mi? Pembe balonlar ne durumda? Pembe bir kurdele de istemiştim. Tamam, kırk sekiz Haraşova sokağına getireceksiniz. Beni hayal kırıklığına falan uğratmayın. Aşkımı açıklayacağım. Evet, pembe bir tavşan da istiyorum.
Aşkını açıklayacakmış.
Aşkını açıklayacakmış.
Kocaman bir tavşan olması çok önemli. Tamam, ben parayı hemen gönderiyorum.
Kızlar gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar ben başka biriyle çıkarken başka birinin peşimden koşmasına deli oluyorum. Buna hiç katlanamıyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni havalı videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Gitmeliyim.
Hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kızlar acele edelim.
Kızlar, biz bugün sizinle eve gelemiyoruz.